Merhaba arkadaşlar. Ortamın dağınık olduğunu kusura bakmayın. Her şey üst üste bindi. Bir tane bozuk e, vantilatör vardı. Üzerinde de zaman ayarı vardı. Tuşlar falan. Sökeyim bakayım dedim. İçinden şöyle bir alet çıktı. Bu bir zamanlayıcı devre. Bir saate kadar zamanlayabiliyor. on dakika, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış. Şöyle çok basit bir dişli sistemi var. Şu iki kontak kontağı görüyorsunuz. Çok hafif bir sesi var. Mesela ben otuz dakika ayarlamışım. Şunu sıfıra getirelim. Şu an kontaklar kapalı. Yani mesela ben şunları bağlayacağım kamelya için. Mesela bir saate ayarlayacağım. Bir saat sonra ışıklar otomatik sönecek. Şu kontaklar kendini kapatacak. Bir diğeri de e, vantilatörlerde hız ayarı. Bu çok düşük. Ben buna on iki volt vermeyi düşünüyorum. Şu bir, iki, üç. üç tane lamba bağlarsınız mesela. Şuna basınca birincisi yanar. İkincisi yanar. Üçüncüsü yanar. Bu da sürekli yanar. Bu şekil ileriki videolarda deneyeceğim, bakalım çalışıyor mu güzel. Şimdilik bu kadar. Yani elinizin altında zamana ihtiyaç röle devresi falan varsa eski bozuk vantilatörlerden, hepsinde yok tabi, bundan sökebilirsiniz. İyi günler.